Geçirdiği mide küçültme ameliyatı sonrası dumping sendromuna yakalanan ve 43 kiloya kadar düşen Seren Serengil geçtiğimiz hafta ameliyat olmuştu. Ameliyat sonrası konuşan Seren Serengil eski doktorunu suçlayarak alt midesinin olmadığını söyledi. Zayıflamak amacıyla ameliyatlar olup daha sonra dumping sendromuna yakalanan ve 43 kiloya kadar düşen Seren Serengil riskli bir ameliyat geçirdi. Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programına bağlanan Seren Serengil açıklamasında eski doktorunu suçladı. Senin alt miden nerede Seren diyen Bircan Bali'yi yanıt veren Seren Serengil, alt midem yok, organlar yapışmış dedi. Seren Serengil açıklamasının devamında midem onarılacaktı ama şu anda bu yapılamadı. Çünkü alt midem yok, organım yok yorumunda bulundu. Seren Serengil 3 ila 5 kilo alabileceğini de sözlerine ekledi. Serengil eski doktorunu suçlayarak bunun bir sağlık skandalı olduğunu söyledi.